Rio de Sabia, Sarique,
Ankara'nın gözde semti Konutkent'te çocuklarımız için hem sağlıklı hem de disiplinli bir geleceğin kapılarını aralıyoruz.
Boitatá. Quando os bichos e seres saírem
Ankaragücü Konutkent Futbol Okulu olarak altı on altı yaş arası tüm çocuklarımıza yıl boyunca eğitim veriyoruz.
pela madrugada. Rio de Sabia,
Sadece futbolu değil, takım ruhunu, mücadeleyi ve fair play'i öğretiyoruz.
Profesyonel antrenör kadromuz ve sağlık ekibimizle birlikte her çocuğun gelişimini birebir takip ediyor, onların potansiyelini en üst seviyeye çıkarıyoruz.
Bu saha çocuklarımız için sadece bir oyun alanı değil,
Özgüvenin, disiplinin ve dostluğun başladığı yer.
Quando os bichos e seres saírem de dentro da mata fechada, se ouviram gritos da noite, estalos de açoite pela madrugada.